Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Roblox'ta nasıl hile yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle buraya happy mod update yazıyorsunuz. Görmüş olduğunuzda. Sonra bunu buraya tıklıyoruz. Ben de kurulu. Sonra burada arkadaşlar ne diyor? Burada son sürüm var. Son sürümü tıklıyorsunuz. Orada bir yükle kısmı var. Yükle kısmını tıklıyorsunuz. Sonra Happy Mod'u yani şu dosyalardan şu indirilenler var. İndirilenlere basıyoruz. Burada Happy Mod çıkıyor. Ben indirdim. İndirdiğimizde bu Happy Mod'u açıyoruz arkadaşlar. Açtığımıza göre buraya Roblox yazıyoruz. Hemen Roblox burada yazıyor zaten. Çıkan kısma basalım. En üstte basıyoruz. Bunların ikisi de bende kurulu. Ama şu daha iyi çok çalışıyor. Ben bunu ilkin yaptım. Yüklenmedi. Başarısız oldu. 55 çalışmada. 62 çalışmada oldu. Sonra çıktık. Çıktık. Sonra arkadaşlar burada şunları çıkartalım da. Geldik. Roblox'a giriyoruz. Roblox kısmına girdik. Zaten. Latest APK. Burada bütün hileler var. Ben ne yaptım arkadaşlar? Ben başka bir hesap açıp, benim Roblox'lu bir hesabım var. Ama ben başka bir hesap açıp banlanmayayım diye Roblox hesabımda, o yüzden beni kimse yenemez TV diye bir hesap açtım. Öyle yani arkadaşlar.